Şimdi dizini hızlı çek. Çek. Oh, tamam.
Gel abi gel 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 gel.
Beyler hadi maç başlayacak, geç kalıyoruz, gidelim artık.
Hazır mıyız?
Hazırız abicim. Gol olup rakibin üzerine yağmayı düşünüyoruz.
Öyledir öyledir. Yağması da gürler benim kardeşim.
Hadi Havuç gidelim artık. Daha kim bekliyoruz?
Alex'le Melis'i bekliyoruz Şükrü abi. Onlar da taraftar olarak gelecekler.
Yoksa seyircisiz oynama cezası mı aldınız Havuç? Neden sadece kızlar geliyor?
Güzel espri, güzel espri.
Geç kalmadık değil mi?
Yok yok kalmadınız.
Nasıl olmuşuz? Carrot.
Abi kadınların futbol olayına dahil olmaları çok güzel bir şey ya. Hangi tribün lideri bu kadar güzel olabilir ki? Ay.
Hadi. Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Hadi bakalım çıkar da görelim şu aygıtı.
Tamam ya, heyecanlanmayın. Önce bir durun. Tolga abi ver bakayım Carol'un müziğini. Ha böyle rin rin. rin, rin.
Lan oğlum Hadi ya, işimiz gücümüz var hadi.
Tamam ya tamam. İşte yüz yılın icadı. Ha oradan iki tane tudullu alımısına gidi.
Ne ya?
Ha oradan iki tane tudullu alımısına gidi.
Ya tamam da ne işe yarıyor?
Diyelim ki minibüse bindin, en arkaya oturdun.
Ee?
Şoföre parayı uzatacaksın ama çok uzağısın. Bu alet sayesinde kimseye minnet etmeyeceksin. Hey kardeşim, ha oradan iki tane tudullu uzatmışsın demeyeceksin. Kimsenin ağız kokusunu çekmeyeceksin. Dolayısıyla kendi işini kendin yapacaksın.
Ay yok ben anlamadım. Nasıl?
Bak şimdi. Önce aleti alıyorsun. Parayı arasına sıkıştırıyorsun. Ha böyle şoföre uzatıyorsun.
Lan indir elini ayağını. Lan. Oğlum indir elini ayağını dedim. Lan yürü git.
Bütün taraftarı coşturacağız Havuç. Sen hiç merak etme. Evet, ben lisede zaten amigo kızdım.
İyi de sizden başka taraftar olmayacak ki. Kimi coşturacaksınız?
Bizi coşturacaklar kanka. Ben bir coşarsam var ya beş tane atarım.
Ayşe, kızlar bizim kalenin arkasında dursunlar. Rakip forvet bizim kızları görünce aa, eli ayağına dolaşır.
Bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum Basri'cim.
Yo ben taktik olarak söylemiştim.
Hadi hadi çıkalım artık. Haydi.
Bas bas. Dükkan sana emanet Meto.
Merak etme sen Şükrü abi. Çaylar!
Aynı gemide yol alır. Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.